Merhaba arkadaşlar. Bugün kristal açılımı yapıyoruz. Bu arada benim dişim çıktı. Alt dişim. Ondan sonra da
Kaan alt dişi çıktı, konuşmakta biraz zorlanıyor.
evet. Şimdi
Nereden başlayalım Kaan?
kristallere basalım.
Evet. Kaan birazcık kristal biriktirdi. Onları beraber sizlerle beraber açacağız.
Evet.
Şimdi bakalım, burada premium kristalim var iki tane. İşe yarayan. Daha sonra bakalım bakalım. Burada bir tane üç yıldız kristalim var.
Evet.
Burada bir tane en büyük kristalim var, bir adet.
Arkadaşlar bir de
Ha, bir tane de burada dört yıldız kabus kristalim var.
evet. Oo, çok iyi, çok.
dört yıllık kristal, bir adet üç veya dört yıldızlı şampiyon elde edebilirsin. Kaan, önce şuradan bir başlayalım, olur mu?
Nerede?
Şuradan bir başlayalım. Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada benim kahraman açılışım çok güzel oluyor. Dünkü videoda çok iyi olmuştu.
Hadi bakalım. Şunu beraber açtın ha.
Dört yıldız koz verdim. Ben, ben, ben bu oyunun kralıyım arkadaşlar.
Vay.
İlk bastı bile dört yıldız koz çıkarabilirim. Hatta beş çıkarabilirim.
Aferin Kaan, süpersin sen.
Hı hı.
Ee, Kaan gene Corvus açtı. Alıştı artık Kaan.
Gerçekten.
Arkadaşlar annemin sesi değil.
<laughs> Annesi tabii şaşırıyor.
Evet, şu iki yıldızdan basabiliriz mi?
Evet, yok yok. Şu üç yıldızı bir açalım bakalım Kaan.
Tamam.
Kaan bir tane daha, ama bundan gelmez de dört yıldızı açtığımızda bir tane daha Corvus alıp gelsene.
Nine. Oo, oo.
Oo.
Çok güzel. Dört yıldız elli beş.
Evet, şimdi geri geliyoruz.
Oo.
Kaan, sen de bu Corvus alışkanlık oldu. Geçen de altı yıldızlı açtım benim hesapta.
Evet. Bu da ortak hesabımız arkadaşlar.
Bu da ortak. Hepsi ortak bizim Kaan'la. Heh, evet, bir de bakalım şu en büyük kristal.
Çok, evet.
Bundan da dört yıldız açabilirsin bir Corvus. Yapabilirsin sen.
Yapabilirim çünkü alışım derken.
Oo, Nick Fury. üç yıldız Nick Fury'miz de geldi.
Çok iyi.
Artık başka burada açabileceğimiz bir kristal.
Kabus kristali.
Bakıyorum. Kaan şurada da bir tane var.
Tamam.
Onu da bir açar mısın?
İki yıldız hemen basarım zaten. Bunların nereden bir şey çıkmıyor.
Dersin ama çıkar.
Üç yıldız elli beş tane.
Şimdi Kaan bir de şu premiumları bir açar mısın?
Premium'a sevdim. Hı, tamam.
Evet.
Olur. Olur. Benim için sıkıntı değil.
Sen Corvus'u açmışsın ya. Boş ver artık, sen gerisini ne yapacaksın?
Aa, ben istediğimi açtım. İstediğimi açtım ben.
Bakalım şurada açılabilecek.
Şu kabus, kabus kristalini attım ya da sunu.
Evet.
Kabus onu.
Bakalım bunda kim gel? Bak bir dakika Kaan.
Oo.
dört yüz hızlı Jamına bir kesin Doktor Doom, Ebon, Ebony, Kırmızı Omega, Rogue, Karadul, Clairvoyant, Doktor Ahtapot, Modok Vision, Yüce Büyücü Hood. Bunlardan bir tanesini bence Doktor Doom gelsin ya.
Bastım.
Döndür bakalım Kaan.
Haydi doktorluğum gelsin. Haydi. Oo. Ne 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 bundan da konuştuk alacağım. Ya. Ama su gelseydi iyi olurdu.
Aa. Hayır. Red Omega var zaten bizde kopyalı da. E, Hood da o olsun ya.
Ama benim için hiç sıkıntı değil.
Sen
Ben açacağımı açtım arkadaşlar.
evet. Ama bir de bir Quake açman lazım.
Evet, quick açtım şimdi.
Quake'de açman lazım. Yoksa bizim üç yıldız var şu an bizim elimizde Quake. üç yıldız pek bir işimize yarıyor da yaramıyor.
Evet. Görünmüyor.
Evet, şurada beş yıldızlı kristalimize daha var Kaan.
Ha, onun da biliyor.
Şurada şu premiumlardan bir.
Evet. Alalım bir tane daha. Ben ne istiyordum?
Kaan bundan da getirebilirsin dört yıldız bir Corvus. Bas bakalım gelecek mi? Belki gelir.
Kopya olursa. Benim için hiç sıkıntı.
Oo Kaan. <laughs> Sen nasıl bir şanslısın ya. Bir de seçici dört yıldız.
Evet.
Nexus dört yıldız açtım.
Kralıyım.
Evet Kaan gerçekten bu işin kralı. Evet şu Nexus'umuzu da en son açarız.
Ama en iyisi bu.
Muhtemelen. Evet.
Ama su da iyi, su Nexus.
Nexus, aa, sen ne diyorsun?
Dört yıldız.
Şimdi Ko- Corvus bir tane daha gelirse bir kopya olursa aa.
<laughs> Hop. Bana çok yorum yazarsınız.
<laughs>
Hizmetleri.
Arkadaşlar yine annemin sesi olmaz. Arkadaşlar annemin sesi normal yemeyin işte.
Evet.
Ben bastım bu arada. Alalım bir tane. Hadi.
Bekle.
Heh. Sundan basıyorum. Ve en efsanevi mi geldi?
Bu sefer olmayan iki tane ördek Venom'la bu kimdi be? Nebula doğru.
Ne?
Nebula ikisi geldi.
Evet, iyi.
İdare eder. Ama çok güzel kristal açtım bugün Kaan.
Evet, ilk başta çok güzel açtım.
İlk başta direkt Corvus'la başladım. Sonra premiumlardan bir tane dört yıldız geldi. Bir tane de
Oo!
Sinister. Şimdi burada kristalimiz kalmadı.
Burada bitti.
Şurada da kalmadı.
Nasıl çok var. Arkadaşlar tamam.
Bas bakalım.
Bastım.
Oo, üç yıldız uyandırma geldi. E, bu nasıl oldu? Biz şimdi beş tane açtık. Bize dört tane gelenlere sayalım artık.
Bak. Basalım. Ve iki yıldız uyandırma geldi.
Ve iki yıldız özgürlük taşı geldi.
İki tane geldi ama.
Evet, şimdi Nexus dört yıldız açıyoruz.
Özgürlük taşı. Unix'i.
Kaan aç. Corvus gelirse süper.
Bastım. O gelmedi. Gelmedi ama olsun.
Aa,
Ben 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 nasıl seçmek istiyorum.
bence Medusa'yı al derim ama sen bilirsin Kaan. Hesap senin hesabın.
Bir tane daha beş yıldız gerisi bitti. Çok iyi.
Evet, bugün güzel bir kristal açılışı oldu Kaan.
Hı hı.
Kapatmadan önce bir şey söylemek ister misin?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Herkese iyi geceler.
Evet. Yeter.